Burak hoş geldin. Kaptan.
Çocuklar bakın.
Yaklaşık 22 sene profesyonel ve
Direktör Burak Yılmaz.
Allah'ıma şükrediyorum. Diyeceksiniz ki neden? Çok güzel bir hayatım oldu. Ama nasıl başladığın değil, nasıl bitirdiğin önemliydi. Çoğu arkadaşım itibar problemiyle bıraktılar. Ama ben her şeyi en üst düzeyde kendi irademle bıraktığım için aslında kendimle gurur duyuyorum. Çok güzel bir hayatım oldu. Bu hayatımın da her şeyini bana futbol topu verdi. O yüzden ona canla başla sarıldım. Futbolu bıraktıktan sonra da hala o futbol topuna sarılıyorum. Çünkü biliyorum ki geleceğim futbol topunda. Ama ben her şeyi en üst düzeyde kendi irademle bıraktığım için. Şenol Hoca'yı izliyorum TRT'de. Kore'den gelmiş Şenol Hoca. Bütün Trabzon sokaklarda. Şenol Hoca'yı canlı ilk idmanını izlerken ben de Eskişehirspor'da oynuyorum. Kadro dışı kalmışım Fenerbahçe'den. Sonra 10 dakika geçti. 61 numaralı bir telefon arıyor. Açtım, Şenol Hoca. 5 dakika önce izlediğim hoca beni arıyor. Dedi seni hangisinden alacağız? Eskişehir'den mi? Fenerbahçe'den mi? Vallahi hocam ben de bilmiyorum dedim ben de. İkisi de beni göndermek istiyor. Bilmiyorum dedim. Dedi tamam sen kapat antrenmanlarına başla. Ben seni alacağım dedi. Hocam dedim siz beni ne yapacaksınız? Yani ben Beşiktaş'tan da gönderilmişim, Fener'den de gönderilmişim ki Trabzon'da hiç oynama şansım yok. Burada herkes futbolu biliyor biliyorsunuz yani. O yüzden sen karışma dedi. Ben alacağım seni dedi. Alış o alış. Allah ondan razı olsun. Bugünlere kadar, karşınıza kadar geldim. Trabzonspor her zaman söylüyorum, en güzel çağlarını soruyor bana herkes. Trabzonspor beni tekrardan Türk futboluna armağan etmiştir. Allah Trabzonspor camiasından razı olsun. Şenol Hocam'dan razı olsun. Antalyaspor küme düşünce beni profesyonel yaptılar ve A takıma aldılar. Şunu söylemem lazım. Karşımda çok genç kardeşlerimi görüyorum. Aslan gibi kardeşlerimi görüyorum. Onlar bizim geleceğimiz. Onlara şunu söylemek isterim. Hangi platformda olursanız olun, çok iyi bir iş yaptığınız zaman tamam ben oldum, başarıya ulaştım derseniz eğer yanılırsınız. Çok kötü bir iş yapıp şunu da düşünmeyin, benden hiçbir şey olmaz diye de düşünmemenizi istiyorum. Çünkü hayat bir maraton, 100 metreci değiliz. Hayat bir maraton, uzun bir yolculuk. Ben de çok defa futbolu bırakmayı düşündüm. Benim hiç abim olmadı, benim hiç yol gösterenim olmadı. Ben her şeyi kendim yaptım, tek başıma yaptım. O yüzden de bu kadar güçlü, o yüzden de bu kadar güçlü karakter olup en tepede bırakabildim. İşte sizlerin tepkisinin karşısında durabildim. Siz ya da başka bir takım.
Tepkiyle başarılı olabildim. Çoğu defa futbolu bırakmayı düşündüm ama yılmadım. Hiçbir zaman vazgeçmedim. Şimdi de antrenörüm. Aynı kişiliğimi, aynı karakterimi antrenörlük hayatıma da yansıtmak istiyorum. Şimdi Antalyaspor küme düşünce beni profesyonel yaptılar ve A takıma aldılar. Şimdi bu bizim karın ağrımız. 2010-2011 bizim karın ağrımız. Aslında burada sizlerin karşısına geldiğim için bu konuyu çok kısa geçmek istiyorum. Eğer bu konuyu başka bir platformda olsaydı enine boyuna uzun uzun konuşurum. Ama buraya gelip sanki sizlerin karşısında bu konuya çok vurgu yapmak sanki özür dileyerekten sizlere yaranmaya çalışıyormuşum gibi hissedilebilir. O yüzden bu konuyu çok kısa keseceğim. Sayın Başkanımı çok eski tanıyorum. Oynarkenden tanıyorum ben buradayken komşumuzdu. Sayın Başkanımızla çok iletişimim olmasına rağmen gıyaben kendisini çok seviyorum. Çünkü aynı yolda ilerliyoruz. Aynı yerde savaşıyoruz. Hiç kimse bizim bam telimize basmazsa bu konuyla alakalı hiçbir şey söylemeyiz. Saygımız sonsuzdur. Herkesin kalbinde, gönlünde en azından yastığa başını koyduğunda kimin şampiyon olduğunu herkes biliyor. Şampiyonluk bu konuyla alakalı neden konuşmamamız lazım? Bu konu Trabzonspor'u da en az 10 sene geriye itmiştir. Fenerbahçe'yi de en az 10 seneye geriye itmiştir. Türk futbolunu en az 10 sene geriye itmiştir. Gerek Avrupa'da, gerek UEFA'da, gerek FIFA'da Türkiye'nin background'u zedelenmiştir. O yüzden bu konunun çok üzerinde durmayalım. Zaten bizim gönlümüz, kalbimiz neyin ne olduğunu biliyor. Her platformda biz bas bas bağırmışız. Ben o 2010-2011'in emekçisiyim. Beyin kanaması geçiren, iki defa burnunu kıran, öyle bir oyuncuyum. Keza benim diğer takım arkadaşlarım. Bu konuyu biz uzatmayalım. Ülke futboluna daha fazla zarar vermeyelim. Ama bizim gönlümüzde 2010-2011 şampiyonluğunun kim olduğunu Sayın Başkanım her yerde zaten bağırıyor. O yüzden.
Yaptığım hataların, eksikliklerin yanlış demek istemiyorum. Ben yanlış.
Şimdi Trabzonspor'dan gelecek teklif benim için bir şereftir. Öncelikle bunu söyleyeyim. Fakat ben geçen sene fakatı koymam lazım abi. <laughs> Ben geçen sene Kayserispor'a gittim ve Kayserispor'da kümede kaldık. Bu çok zor bir başarıydı. Bunu başardık. Ondan sonra size de karşı geldik burada. 2-2 berabere kaldık. Çok değerli bir maç oynadık. Ondan sonra ben çok sevdim Kayseri'yi. İnsanları çok sevdim ve bir kan değişikliğe ihtiyacı olduğunu düşündüm ve bıraktım. Ama ben orada alnımın akıyla başarılı bir şekilde Kayserispor'u kümede bıraktık ve oradan ayrıldım. Çok zor bir işti. Ben bunu başardım ekibimle beraber.
Ama ben artık teknik direktörüm. Yani bir ekibim var, yola çıktığım dostlarım, kardeşlerim, ekibim, inandığım insanlar var. Tekrardan yardımcılığa dönmeyi doğru bulmuyorum. Çünkü doğru olmaz. Ben futbolu bırakmadan son 2 senedir zaten bana UEFA tarafından lisans verildi. Onların eğitimini aldığım için artık kendimi bir teknik direktör olarak görüyorum. Şenol Hoca başımın üzerinde yeri vardır. Ama artık yardımcılık yapmayı düşünmüyorum. Bir gün Trabzonspor'a teknik direktör olur muyum? Allah'ın izniyle mutlaka olurum diye düşünüyorum.
Yaptığım hataların, eksikliklerin yanlış demek istemiyorum. Ben yanlışı...
Şu an hocalık yapsaydım büyük takımlara karşı oynamamak isterdim bir kere. Yani şöyle, Türk futbolu şu anda kötü durumda. Kötü durum daha da kötü duruma doğru gidiyor. Yani hakemlerin yaptığı hatalar var. Hakemlerimize yetersiz mi dersiniz, eksik mi dersiniz? O sizin takdiriniz. Ama Türk futbolu daha da kötüye gideceğini düşünüyorum. Diğer takımların, Anadolu takımlarının tamamen hakkını arayamadığı, hakkını soramadığı, gerekli açıklamaları yapamadığı, iki takımın savaşında Anadolu kulüplerinin ezildiği bir yol olarak devam ediyor. Buna nasıl dur diyecek, kim dur diyecek bunu bilmiyorum. Ama Anadolu kulüplerimizle alakalı ben şu anda hoca olsaydım benim yapımı çok iyi biliyorsunuz. Takımım haksızlığa uğradığı zaman ben de gerekli isyanı, tepkiyi gösterirdim. Konya'nın hocasını da dinliyorum. İşte bütün takımların hocalarını dinliyorum, maçları izliyorum. Ama en büyük problemin holigan gibi olan yorumcuları olduğunu düşünüyorum. Onların ortalığı ateşlediğini, ververeye verdiğini düşünüyorum. Türk futbolu şu an için kötü ve daha da kötüye gittiğini düşünüyorum. Allah yardımcıları olsun. Galatasaray ve Fenerbahçe arasındaki savaşta herkesin ezildiğini düşünüyorum yani. Teşekkür ederim.
Unutulmaz. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Tebrik ediyorum.